Herkese selamlar, ben Bekir Hoca. Umarım hepiniz iyisinizdir. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar karekök konularını bitireceğiz. Kareköklerde bir kareköklü ifadeyi doğal sayı yapan çarpanı bulma, aynı şekilde ondalık sayıların karekökleri ve gerçek sayılar konusunu işleyip kareköklü konuları tamamıyla bitiriyoruz. Daha sonra belki de yine arkadaşlar LGS sorularla ilgili bir çalışmam olabilir. Orada da çıkabilecek soruları yine paylaşabilirim. Arkadaşlar videoyu izledikten sonra kareköklerle ilgili herhangi bir anlamadığınız yer olursa aşağıda yorumlara mutlaka belirtin. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde sizlere cevap vermeye çalışacağım. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yine videoyu beğenip paylaşırsanız mutlu olurum arkadaşlar. Arkadaşlar ders içeriğini www.bekirbilge.com adresindeki sayfalardan işliyorum. Kendiniz de oraya gidip 8. sınıf kategorisinden ders içeriklerine ulaşabilirsiniz. Ders linklerini arkadaşlar ben yine açıklamalara bırakıyorum. Oradan rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Unutmayın, LGS bir strateji işi arkadaşlar. Yavaş ve emin adımlarla ilerlemeniz gerekiyor. Püf noktaları iyi bilmeniz gerekiyor. Püf noktaları ben videolarımda vermeye çalışıyorum. Beni dikkatli bir şekilde dinleyip videoları izlersen bu konularla ilgili herhangi bir eksiğin ve açığın kalmayacaktır. Evet, hazırsan haydi dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, dersimize başladık. Dersimizde bir kareköklü ifadeyi doğal sayı yapan çarpan konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Bu interaktif sayfa ile, yani ders ile bir kareköklü ifadeyi hangi sayıyla çarparsak sonucunun bir doğal sayı olacağını keşfedeceğiz. Biliyor musun? Bu öğrendiğimiz yöntem kesirlerin paydasında köklü ifade bırakmamak için kullanılan paydayı rasyonel yapma konusunun temelidir. Yani eşlenik konusu arkadaşlar. Yani aslında daha karmaşık konular için bir temel atıyorsun. O yüzden bu konular önemli arkadaşlar. Kökten kurtarmanın altın kuralı şudur ki bir kareköklü ifadeyi kökten kurtarıp doğal sayı yapmanın en temel yolu onu kendisiyle çarpmaktır arkadaşlar. Kendisiyle çarptığımız zaman mutlaka karekökten kurtulur. Çünkü karesini almış oluyoruz. Bakın burada kök a çarpı kök a aslında kök a'nın karesini almaktır arkadaşlar. Kendisiyle çarpıldığı için karesi olduğu zaman da karekök yok oluyordu. Sonuç a oluyordu. Bunu biliyorsunuz. Bakın örnek verilmiş. Şimdi kök 5 sayısını doğal sayı yapmak için yine kök 5 ile çarparız. Özellikle kökün içi arkadaşlar asal sayı ise mutlaka kendisiyle çarpmamız lazım. Kök 5 çarpı kök 5 5 oluyor. Kök 11 sayısını doğal sayı yapmak için yine kök 11 ile çarparız. Kök 11 çarpı kök 11 11 oluyor arkadaşlar. Peki hocam a kök b şeklinde olunca ifadeler ne yapacağız? Şu şekilde yol izliyoruz arkadaşlar. Eğer ifademiz a kök b şeklinde ise katsayı olan a zaten doğal sayı. Bunu çarpmama gerek yok. Ben karekök yok etmek istiyorum.
O halde kök b ile arkadaşlar kök b içeren bir sayı ile çarpmamız gerekiyor. Mesela 2 kök 3 ifadesini doğal sayı yapan çarpanlar nelerdir? Arkadaşlar birden fazla çarpan olabilir. Biz burada kök 3 kullanmamız gerekiyor. Kök 3 ile çarparsak eğer 2 kök 3'ü kök 3 ile çarptığımızda kök 3 çarpı kök 3 arkadaşlar 3 olur. 2 çarpı 3'ten sonuç 6 oldu, bakın sonuç doğal sayı. 5 kök 3 ile çarparsak 2 çarpı 5 arkadaşlar, yani katsayıları kendi arasında, kökleri kendi arasında çarpacağız. 2 çarpı 5 çarpı kök 3 çarpı kök 3'ten 10 çarpı 3'ten 30 oldu. Bakın burada kökün içi mutlaka arkadaşlar aynı olmak zorunda. Sizde sadeleşmemiş a kök b biçiminde olmamış bir sayı verildiği zaman, mesela kök 96 bu şekilde bir sayı verildiği zaman mutlaka arkadaşlar sayıyı a kök b biçiminde yazın. Daha sonra çözün. Onu şurada yapalım mesela. Ha, burada kök 48 sayısını vermiş. Hemen biz yapalım bunu arkadaşlar. Kök 48 arkadaşlar, 48 asal çarpanlarını ayırırsanız a kök b biçimde yazmak için 16 çarpı 3'ten arkadaşlar 16 4'ün karesi zaten 4 karesi çarpı 3'ten 4 kök 3 oldu. Şimdi gidip doğruca kök 48'e çarpmayın. Çok büyük sayılar elde ediyorsunuz. Biz olabilecek en küçük pozitif çarpanı bulmamız lazım. O halde 4 kök 3 arkadaşlar bunu biz kök 3 ile çarptığımız zaman o da eşittir 4 çarpı 3'ten 12 oluyor. Bakın doğal sayı oldu. Demek ki kök 3 ile çarpmamız gerekiyormuş. Büyük sayılarla uğraşmak zor olabiliyor arkadaşlar. Küçük sayılarla çarpmamız lazım. A kök B biçiminde yazalım. Evet. Şimdi LGS ve bursluluk benzeri sorulara geldik. Alanı kök 128 cm kare olan bir dikdörtgenin kenarlarından birinin uzunluğu kök 2 santimetredir. Bu dikdörtgenin diğer kenar uzunluğunu doğal sayı yapmak için bu uzunluk en az kaç ile çarpılmalıdır diyor arkadaşlar. Şimdi kök 128 ben ne yapacağım? Alanı verdiği için ve dikdörtgen kök 128'i kök 2'ye böleceğim arkadaşlar. Bu da ne olur? Sadeleşirse kök 64 oldu. Kök 64 zaten arkadaşlar kök dışına kaç olarak çıkar? 8'in karesi olduğu için 8 olarak çıkar. Hocam bu zaten doğal sayı. O zaman bunu çarpmak için doğal sayı yapmak için kaçla çarpmam lazım? Tabii ki 1 ile çarpmamız gerekir arkadaşlar. Evet. İkinci soru. Aşağıdaki tabloda verilen sayılardan hangisi karşısındaki çarpan ile çarpıldığında sonuç bir doğal sayı olur? Evet arkadaşlar, unutmadan söyleyeyim. Bu tür soruları önce kendin çöz. Daha sonra videoyu devam ettir ve çözümünü kontrol et. Eğer bir hata varsa nerede hata yaptığını bulmaya çalış. Hata yapmaktan korkma. Matematik hata yaparak öğrenilir. O hatanın peşine düş. Nerede hata yaptın? Nasıl düzeltebilirsin? Eğer kendin çözemiyorsan mutlaka bir bilene danış, bir öğretmene danış. Yine danışamadın, en azından yorumlarda belirt. Ben elimden geldiğince hızlı bir şekilde sana dönüt yapmaya çalışacağım. Evet, ikinci soru. Aşağıda tabloda verilen sayılardan hangisi karşısındaki çarpan ile çarpıldığında sonuç bir doğal sayı olur diyor. Şimdi arkadaşlar kök 20 ile kök 2'yi çarparsanız Karekök 40 olur. Doğal sayı olmaz. Kurtulmuyor. Kök 27 ile kök 3'ü çarparsanız kök 81 olur. Bu da arkadaşlar 9 diye çıkar. Evet, B şıkkı oluyor. Diğerleri de o halde işte kök 45 ile 3'ü çarparsanız doğal sayı olmuyor. Kök 50 ile kök 5 çarparsanız. Hocam karekök 250 oldu. Bu işte 50 değil mi? Değil arkadaşlar. 50'nin karesi 2500 yapıyor. Yanlış yapmayın sakın. Bu tuzaklara düşmeyin. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Evet. Aşağıdakilerden hangisi kök 24 ile çarpıldığında sonucu bir doğal sayı yapmaz diyor arkadaşlar. Şimdi kök 24'ü sade haliyle yazalım, yakışıklı haliyle. 4 çarpı 6 idi arkadaşlar. Bu da 2 kök 6 oluyor. Şimdi kök 6 ile çarparsak olur değil mi? Kendisiyle çarpıyorum zaten olur. Kök 54. Bunu bilemiyorum diye düşünüyorum ama bunu yine sade haliyle yazayım. Eğer kökün içinde kalan sayı aynı ise çarptığımda mutlaka doğal sayı elde ederim. 54 arkadaşlar 9 çarpı 6 idi. Bu da 3 kök 6 olur. Evet, köklerin içi aynı. Bunda da doğal sayı elde ederim. Fakat kök 12 ile elde edemem. Neden biliyor musun? Çünkü kök 12 4 çarpı 3'tü. 2 kök 3 olur. Bu da arkadaşlar 4 kök 6 ile çarparsanız 2 ile 4 arkadaşlar 8 oldu, çarptım. Kök 3 ile kök 6'yı çarptım. Kök 18 oldu. Hocam kök 18 çıkıyor. Tamam, çıkartabilirsin. 9 çarpı 2'den 3 olarak dışarı çıkar. Bu da 8 ile çarparsak katsayı 24 kök 2 oluyor. 24 kök 2 doğal sayı mı? Değil. O halde kök 12 olmaz arkadaşlar. Mutlaka kökün içi en sade kaldığında aynı sayıyla çarpmamız lazım. Unutmayın. Bilgini test etmeye hazır mısın diyor. Hemen bakalım. Kök 20 ifadesi doğal sayı yapan en küçük pozitif çarpan nedir diyor arkadaşlar. Ben şöyle ekranı da düzelteyim. Kök 27 ifadesini doğal sayı yapan en küçük pozitif çarpan nedir diyor arkadaşlar. Kök 27 bildiğimiz gibi 9 çarpı 3'ten 3 kök 3 arkadaşlar. Kök 3 ile çarparsak o halde doğal sayı yapan en küçük pozitif çarpan olur. Alanı kök 96 cm kare olan bir dikdörtgenin bir kenarı kök 3 cm ise diğer kenarını doğal sayı yapmak için bu kenarı en az kaç ile çarpmak gerekir? Hemen kök 96'yı arkadaşlar kök 3'e bölelim. Bu da kök aynı kök içinde 96 bölü 3'ten kök 32 yaptı. Kök 32 arkadaşlar bildiğimiz gibi sade halini yazarsak 16 çarpı 2'den 4 kök 2 oluyor. En az kaç ile çarpmak gerekiyor diyor. O halde kökün içi kök 2 kaldığı için cevap kök 2 olur. 3 kök 5 ifadesini doğal sayı yapan en küçük doğal sayı çarpanı nedir demiş arkadaşlar. Tabii ki de kök 5, çünkü kökün içi asal sayı, kendisine çarpmamız lazım. Aşağıdaki çarpma işlemlerinden hangisinin sonucu bir doğal sayıdır diyor arkadaşlar. Kök 8 ile kök 3'ün çarpımı olmaz. Kök 12 ile kök 2'nin çarpımı kök 24 oluyor. Yine olmaz arkadaşlar. Kök 18 ile kök 2'nin çarpımı kaç olur? Aynı kök içinde 18 çarpı 2'den kök 36 olur. Bu olur arkadaşlar. Bu da yani kök 80 oluyor. Bu da olmaz. Bunlar da olmadı. O halde C şıkkı oluyor.
Kök 7 sayısını doğal sayı yapmak için aşağıdakilerden hangisiyle çarpılabilir? Asal sayı olduğu için mutlaka kendisiyle çarpmamız lazım. Evet, yine Bilge hepsini doğru yaptı. Şimdi arkadaşlar hemen diğer konuya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer konumuza geldik. Yani ondalık ifadelerin karekökleri ve gerçek sayılar. Bu interaktif sayfa ile ondalık sayıların karekökleri ve gerçek sayılar konularını eğlenceli bir şekilde öğreneceksiniz. Yine arkadaşlar hatırlatmakta fayda görüyorum. Konuyu ben www.bekirbilge.com adresindeki ders içeriğinden işliyorum. Açıklamalara bağlantıyı bıraktım. Kendiniz de oradan gidip konuyu işleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani mutlaka da işleyin zaten. Yine online test var. Online testi de mutlaka çözün. Kendi kaynaklarınızda çözün. Konu kalıcı olarak öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Biliyor muydunuz? Sonsuza kadar devretmeden devam eden meşhur pi sayısı bir çemberin çevresinin çapına bölünmesiyle elde edilir ve irrasyonel bir sayıdır. Bu yüzden pi sayısını kesir olarak ifade edemeyiz arkadaşlar. Yani rasyonel değil. Şimdi bunu zaten gerçek sayılar kümesinde öğreneceğiz. Ondalık sayıların karekökü öncelikle. Ondalık bir sayının karekökünü almak için en kolay yol onu önce rasyonel sayıya yani kesre çevirmek. Daha sonra payın ve paydanın karekökü arkadaşlar ayrı ayrı alırsak sonuca ulaşırız. Şimdi genel kural olarak bakın burada karekök içerisinde a virgül bc eşittir. Kök içinde abc bölü 100, çünkü virgülden sonra iki basamak var %1'ler basamağına kadar. Bölü 100 yaparsak hem payın hem paydanın ayrı ayrı karekökünü alırız. Zaten burada eğer ABC tam kare sayı ise kök dışına çıkar. Zaten 100 de onun karesi olduğu için kök dışına 10 olarak çıkar. Bakalım temel örnek demiş arkadaşlar. Şimdi burada karekök 0,%25. Bunu arkadaşlar kaç olarak yazdık? 25 bölü 100 olarak yazıyoruz. Ayrı ayrı hem kök 25'in hem de 100'ün burada karekökünü aldık. Kök 25 5 olarak kök dışına çıkar. Çünkü tam kare bir sayı. Kök 100 de zaten arkadaşlar 10'dur. 5 bölü 10 0,5 olur. Zaten unutmayın tam kare olarak ya %1'ler basamağı olabiliyor arkadaşlar. Çünkü 100'ün karesi tam olarak çıkması için ya da 10.000'de bu şekilde arkadaşlar çift olarak devam ediyor. İşte 10.000'de daha sonra milyonda yani virgülden sonra 2 basamak, 4 basamak, 6 basamak şeklinde devam eden sayılar eğer arkadaşlar pay kısmı da tam kare ise karekökten tamamıyla kurtulabilir. Genelde hani paydası 100 ve 10.000 gelebiliyor. Ama paydası 10 veya arkadaşlar 1000 olduğu zaman karekökten tam kurtulamıyor. Oraya dikkat edin. Burası bir püf nokta. Virgülden sonra çok basamak arkadaşlar. 0 tam 10.000'de 81. Bakın az önce söylediğim konuyla ilgili hemen bir örnek var. 81 bölü 10.000 oldu arkadaşlar. Bu ondalık sayıyı bu şekilde yazarsak kök 81 bölü kök 10.000 oldu. 81 zaten tam kare sayı 9'un karesi. Kök 10.000 ise arkadaşlar karekökünü alırsak 100'ün karesi olduğu için 0 tam %9 oldu.
İşlemli örneğe baktığımızda kök 1,44 artı karekök içinde 0,09. Şimdi burada arkadaşlar bu ondalık sayıların kareköklerini bulup toplamayı yapmamız lazım. Öncelikle 1,44 144 bölü 100 olarak yazabiliriz kök içinde. 0,9'da 9 bölü 100 olarak yazdık. 144 arkadaşlar kökten 12. %10 diye çıktı. 12 bölü 10 artı 3 bölü 10'dan 15 bölü 10 olur. Paydalar eşit zaten. Ondalık kesre çevirip de toplayabilirsin. Sana kalmış ama böyle daha kolay. Hemen paydalar eşit olduğu için payları toplayabilirsin. 12, 3 daha 15 yaptı. 15 bölü 10'dan 1 tam 10'da 5 oldu. Evet, şurada bir alıştırma sorusu diyor. Hemen bunu biz çözelim. Unutma, videoyu kendin durdur. Tamam mı? Öncelikle kendin çözmeye çalış. Daha sonra benim çözümümle karşılaştır. Bakalım karekök içerisinde 0,04 artı karekök içerisinde 1,69 eksi karekök içerisinde 0,01. Evet, ben şu altına yazıyorum arkadaşlar. Hemen bakın 4 bölü 100 artı 169 bölü 100 eksi kök içinde 1 bölü 100. Şimdi ayrı ayrı kareköklerini aldığımızda pay ve paydanın 4 bölü 100 arkadaşlar 2 bölü 10 olarak çıkar. Artı 169 bölü 100 arkadaşlar 13 bölü 10 olarak çıkar. Eksi <coughs> 1 bölü 100 de arkadaşlar 1 bölü 10 olarak çıkar. Yani paydalar eşit oldu. Payları toplayalım ve çıkaralım. 2, 13 daha 15. 1 çıkardığımda 14 bölü 10 olur. Yani cevap 1 tam 10'da 4 oldu. Evet, devam edelim. Gerçek sayılar diyor arkadaşlar. Bakın son konumuza geldik. Bu konuyla da birlikte kareköklü ifadeler konusunu bitirmiş olacağız. Konuların altında arkadaşlar online testler var. Onları mutlaka çözmeye çalışın. Yine aynı zamanda 8. sınıf kategorisinde MEB tarafından yayınlanmış kazanım testleri vardı. Hepsi bir arada. Onları da indirip çözün arkadaşlar. Evet, gerçek sayılar arkadaşlar, reel sayılar diğer adıyla. İngilizce real'dan geliyor. Gerçek demek biliyorsunuz. Sanırım onun da kökeni muhtemelen Latince'ye dayanıyordur. Sayıları farklı kümeler altında inceleyebiliriz. İki ana grubumuz var. Rasyonel ve irrasyonel sayılar. Bu iki kümenin birleşimi ise bize gerçek sayıları verir. Şimdi öncelikle bir rasyonel sayıları hatırlayalım. Q olarak gösteriyorduk arkadaşlar. İki tam sayının oranı kesir şeklinde yazılabilen sayılar. Bunlar arkadaşlar payda sıfır olamıyordu rasyonel sayılarda. 7. sınıftan hatırlayın. Doğal sayılar, tam sayılar, ondalık sayılar ve karekökten tam çıkan sayılar rasyoneldir. Mesela kök 7, 7 bölü 1'den rasyonel, 3 bölü 5, 0,8, 8 bölü 10, kök 49. Hocam kök 49 kareköklü bir sayı ama kökten kurtulabiliyor. Bazen böyle de gelebiliyor. Kafanızı karıştırmak için dikkat edin. Eğer kökten kurtulursa, karekökle ilgili hiçbir şey kalmıyorsa o mutlaka rasyoneldir. Fakat Eğer irrasyonel sayı oluyorsa, yani şu şekilde arkadaşlar karekökten kurtulamıyorsa, yani iki tam sayının oranı şeklinde yazılamıyorsa bunlar arkadaşlar irrasyonel sayıdır. Genellikle virgülden sonra düzensiz olarak sonsuza dek devam ederler ve karekökten tam çıkamazlar. Hocam ben bu karekökün paydasında, karekök 2'nin paydasında 1 yazarsam rasyonel olmaz mı? Olmaz. Karekök ifadesi varsa, kurtulamıyorsa o mutlaka ve mutlaka arkadaşım bir irrasyonel sayıdır. Mesela pi sayısı da irrasyoneldir. E sayısı var. Şöyle gösterecek olursak arkadaşlar ben şöyle küme çizmeye çalışayım. Kümeleri bu Q olsun. Tamam mı? Bu da I olsun. İrrasyonel sayılar kümesi I ile gösteriyoruz arkadaşlar. Bu Q'nun içinde ne vardı? Z vardı. Başka ne vardı? N vardı. Bunların hepsinin birleşimi arkadaşlar bize R veriyor. Yani reel sayılar. Reel sayılar. Şöyle de gösterebiliriz. Q birleşim I eşittir R. Yani bir sayı irrasyonel sayı da olsa, rasyonel sayı da olsa o reel sayıdır. Fakat bir sayı rasyonel sayı ise irrasyonel olamaz. Veya irrasyonel sayı ise arkadaşlar rasyonel olamıyor. Unutmayın, karekökten kurtulamayan sayılar pi sayısı, e sayısı gibi özel sayılar da var arkadaşlar. Onlar mutlaka irrasyonel sayıdır. Evet, bakalım bir hemen soru var. Kök 64 eksi 5 0,3 kök 10 2,3 devreden sayıların hangileri rasyonel, hangileri irrasyoneldir? Evet, kök 64 karekök görünüyor ama kök 64 8 olarak çıkar. Bu arkadaşlar şöyle biz belirtelim. Q ve I diyelim. Kök 64 rasyonel oldu. Eksi 5 rasyonel oldu. 0 bölü 3. Bakın payda 0 olamaz ama pay olabilir. Bu da bir rasyonel sayıdır. 0 bölü 3 çünkü arkadaşlar sıfırdır. 0 unutmayın kendisi hariç bütün sayılarda arkadaşlar kalansız bölünür. Kök 10. Kök 10 arkadaşlar karekökten kurtulabilir mi? 10 tam kare sayı değil. O zaman bu bir irrasyonel sayıdır. 2,3 devreden. Devirli sayı olsa da ben bunu rasyonel şeklinde yazabiliyordum. Hatırlayın, sayının virgülsüz tamamından devretmeyen kısmını çıkartıp paydaya da devreden kadar 9 yazıyorduk. Nasıldı bu yani? 23 eksi 2 bölü 9. Bu da arkadaşlar 21 bölü 9 yaptı. O halde bu da nedir? Yine bir rasyonel sayı oluyor. Devam edelim. Kenar uzunlukları karekök 1,96 metre ve karekök 3,24 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin çevresinde iki sıra tel çekilecektir. Bu için en az kaç metre tel gerekir diyor. Şimdi arkadaşlar hemen karekökten kurtaralım. 1,96 aslında 196'nın arkadaşlar 1 ile 9 arasında virgül koyulmuş haline çok benziyor zaten. Hemen hemen çok yakın. Zaten karekökü aldığınızda da 1,4 olarak çıkar artık. Bunları hızlı bir şekilde yapın. 3,24 de arkadaşlar karekökten 1,8 olarak çıkacak. Çevre nedir? Çevre kısa kenar uzun kenar toplamının iki katıydı dikdörtgenlerde. 2 çarpı 1,4 ile 1,8'i toplarsak arkadaşlar 3,2 yapar. Bu da eşittir 6,4 yaptı. Peki ne kadar tel çekilecekmiş arkadaşlar? 2 sıra. O zaman 6,4'ü bir daha 2 ile çarpıyorum. 2 çarpı 6,4'ten 12,8 olur. Yani doğru cevap B şıkkı olacaktı. Sayı doğrusu üzerinde <coughs> kök 2,89 ile kök 15 sayılar arasında kaç tane tam sayı bulunur diyor arkadaşlar. Şimdi 2,89 289 yani 1,7'nin arkadaşlar karesi oluyor. O zaman 2,89 kök dışına 1,7 olarak çıkar. Kök 15 arasında diyor arkadaşlar. Şimdi 1,7'den başlıyorum. 2, 3, şimdi 4 alsam nedir? Kök 16 olur. Fakat hemen bir küçüğü olarak kök 15 var arkadaşlar. O zaman kaç tane tam sayı bulundu? 2 ve 3. Doğru cevap B şıkkı olacaktı. Aklıma gelmişken hemen şunu da söyleyeyim. Mesela bazı sorular oluyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi tam kare sayıdır diyor arkadaşlar. Şöyle veriyor sayıları. Kök 1. Bakın burası püf nokta detay. Bununla ilgili sorular geldi. Kök 1, işte kök 4, kök 81 hangilerinin tam kare olduğunu bulacağız. Kök 196. Hocam ya bunlar nasıl tam kare olacak? Hepsi tam kare dediğini duyar gibiyim ve yanlış olur. Çünkü burada öncelikle kökten çıkarman lazım. Kökten çıkarıp bir bak. Kök 1 1 olarak çıktı değil mi? Kök 4 2 olarak çıktı. Kök 81 9 olarak çıktı. Kök 196 14 olarak çıktı. Şimdi bunlardan hangileri tam kare? 2 ve 14 tam kare mi? Hayır. 1 ve 9 tam kare. O yüzden buraya dikkat et. Püf noktayı da göstermiş olduk. Evet. Bakalım. Başka bir soru. A eşittir kök içinde 0,09, B eşittir pi, C eşittir 12 bölü 4 sayılar için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A irrasyonel, B rasyonel, C rasyonel. Bakın arkadaşlar bu 9 bölü 100'dür kök içinde. Kök dışında 0,3 çıkar. A irrasyonel olamaz. A irrasyonel diyen şıklar gitti. A rasyonel olmak zorunda. Yani B ve D olabilir. 5 B ise arkadaşlar pi eşitmiş. Pi her zaman irrasyoneldi. İrrasyonel tamam. C'ye bakacağım o zaman 12 bölü 4 zaten 3 yapar. Bu da arkadaşlar rasyoneldir. Doğru cevap o halde B şıkkı olacak. Evet. Sonraki soruya bakalım. Kök içinde 1,21 artı kök içinde 0,25 bölü kök içinde 0,04 işleminin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Bu da nedir? Hemen kökten çıkaralım. 1,21 121'e benziyor. 1 ile 2 arasında virgül var zaten. O halde bu arkadaşlar 1,1 olarak çıktı. Artı 0,25 kök dışına arkadaşlar 0,5 olarak çıkıyordu. Yukarıda yaptık örneğinden hatırlayın. 0,04 ise 4 bölü 100'den kök dışına 2 bölü 10 olarak çıkıyor. Bu da 0,2'dir. Şimdi topladığımızda 1,6 bölü 0,2 oldu. Arkadaşlar ondalık kesirlerde bölme yaparken virgül bırakmıyoruz. Kesri 10'la genişletirseniz virgül kalmaz. 16 bölü 2 olur. Bu da eşittir 8 olur. Yani doğru cevap C şıkkı olur.
Evet, bilgini test etmeye hazır mısın diyor. Hemen bilgimizi test edelim arkadaşlar. Evet, soru 1. Kök 1,44 bölü kök içinde 0,36 işleminin sonucu nedir diyor. Hemen çözelim. Şimdi arkadaşlar yukarısı kök dışına 1,2 olarak çıktı. Aşağısı kök dışına 0,6 olarak çıktı. 10 ile genişletin. 12 bölü 6 olur. O halde cevap 2 oluyor. Evet, burada işleminin sonucu nedir? Burada arkadaşlar kök 1 zaten 1 olarak çıkar. 0,01 ise kök içinde arkadaşlar 0,1 olarak çıkar. Bunları toplarsanız 1,1 olur. Evet, karekök içerisinde 3,24 işlemi sonucu nedir? Arkadaşlar 324 bölü 100'den 324 kök dışına 18 olarak çıkar. %10 diye çıkıyordu. O halde cevap 1,8 olur. Aşağıdaki sayıların hangisi rasyonel bir sayı değildir? Karekök 100 10 diye çıkar. Değil mi? Kökten tam kare sayı oluyor. Kökün içinde 200. 1 bölü 3 evet rasyoneldir. 0,7 evet rasyoneldir. Fakat kök 7 arkadaşlar kökten kurtulamaz. O halde irrasyonel sayıdır. Kök 1,21 artı kök 0,04 işleminin sonucu nedir diyor. 1,21 arkadaşlar 1,1 olarak kökten çıkıyor. 0,04 ise 0,2 olarak kökten çıkıyor. Bunları toplarsanız arkadaşlar 1,3 olur. Doğru cevap A şıkkı oluyor. Evet, yine harika bir sonuç diyor. Teşekkür ediyoruz Bilge'ye.
Videomu buraya kadar izlediği için teşekkür ediyorum. Kareköklü konular konusunu bitirdik arkadaşlar. Artık bol bol soru çözme zamanı geliyor. Açıklamalara kareköklü ifadelerle ilgili geçmiş yıllarda çıkmış sorular ve kazanım testlerini yine bırakacağım. Mutlaka gidip çöz. Aynı zamanda kendi kaynağında varsa oradaki soruları da çöz. Eğer konuyla ilgili anlamadığın herhangi bir nokta varsa aşağı yorumlara belirtmeni bekliyorum. Hiç çekinmeden yorum yapabilirsin. Eğer kanalıma abone değilsen abone olursan ve videoyu beğenirsen çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.